Harikalar Diyarı'ndan herkese merhabalar arkadaşlar. Bugünkü konumuz böyle bir kümes nasıl yaparız ve kümesimizin maliyeti ne kadar? Yani kısaca sizlere ben kendi kümesimi anlatacağım. Ee, ne kadar maliyete yaptık böyle bir kümesi, ee, neler var içerisinde, e, yaparken nelere dikkat ettik onlara değineceğiz. Öncelikle şunu söyleyeyim arkadaşlar, bundan önce çektiğim bir videom vardı. Aynı bu şekilde, aynı başlıkla. Aynı şekilde aynı başlıkla tekrardan bir video çekiyorum. Ve o videomu da bu videonun sonuna bırakacağım arkadaşlar. Videonun sonundan o videomu da ulaşıp izleyebilirsiniz. Tabi o zamanlar e, YouTube'a ilk başlamışım. <laughs> Arkadaşlar böyle acemi zamanlarım diyebiliriz. YouTube alemine işte girişlerde falan attığım bir videoydu arkadaşlar. Ama bu yıl daha iyi şekillerde, daha güzel şekillerde sizlere daha iyi şekillerde anlatmaya çalışa, çalışmaktayım arkadaşlar. Konumuzu, durumumuzu ve şu an sizlere de anlatacağım gibi. Şimdi e, değineceğimiz konu şu. O videomda da bayağı bir tepki de aldım. E, tepki de şöyle arkadaşlar. Şimdi ben o videomda beş bin T L gibi bir fiyat vermiştim. Çoğusu beş bin T L'ye o kümes yapılır mı? beş milyar çok para. O, o paraya daha iyi şekillerde kümes yapardım ben gibisinden. Bana sen o parayı ver, <laughs> ben sana daha güzelini yapayım gibisinden. Gibisinden de gibisinden bir sürü yorum var arkadaşlar. Zaten popüler videolarda da en çok izlenen videolardan birisi olmaya hak kazandı. Yani bayağı bir izleyici oldu ve izlediler arkadaşlar. Demek ki kümes yapımlarına, kümes yapımına bayağı ilgisi olan arkadaşlar var. Tabii yeni başlayanlarımız için e, bir video daha gelecek. Bu videomuzda sadece maliyetten bahsedeceğim arkadaşlar. Yeni başlayan bir arkadaşımız için önerilerim şu videomda olmayacak. Fakat en kısa zamanda onu da atacağım. Arkadaşlar şimdi şunu söyleyeyim. Bizim buradaki beş bin liralık maliyet dediğimiz maliyet sadece tor, direk. Yani bunlar arkadaşlar başka bir maliyetimiz yok. Yani şuradaki tuğlalar da tamam maliyete giriyor. İçerisinde tuğla var ama küçük bir yapı ve çok fazla bir masrafımız oldu diyemeyiz buraya. Ve o kadar da iyi bir dekor yok ortada. Yani ee, biraz kötü, biçimsiz bir yapı oldu. Fakat şunu söyleyeyim. Biz tavukçuluğa sıfır bilgiyle, sıfır tecrübeyle başladık arkadaşlar. Ve tavukçuluğumuzun ikinci yılı.
İkinci yılı dedim, yani üçüncü yılına giriyoruz. İki buçuk yıl oldu neredeyse. Üçüncü yılımız diyelim arkadaşlar. Tavukçuluğumuzun üçüncü yılı hobi olarak yapıyoruz. Herhangi bir ticari olarak bir girişimimiz olmadı. Karma bir kümese sahibiz. Karma dedik. Karmayı da burada hemen açıklayayım. Karma kümeslerle alakalı da bir video çekeceğim arkadaşlar. Çok fazla soru geliyor. Karma yapacağım, bu cins bu cinsi koyacağım, yaşar mılar birlikte gibisinden. Bunların hepsini sizlerle paylaşacağım ve anlatacağım sıfırdan arkadaşlar. Şimdi demem o ki bizim beş bin liralık masrafımız sadece toru. Düşünün, biz bu kümesi yaptığımız zaman, e, babamla hesap ettiğimiz zaman yakından da göstereceğim. Arkadaşlar gidin. Gidin nalburculara şu toru sorun. Şu torun metresini sorun bakalım kaç T L diyecekler. Şu torun arkadaşlar. Bakın serçe parmağım bile zor giriyor. Yani ucu giriyor sadece serçe parmağımın. Girmiyor yani içeriye. Bu tordan serçe giremez arkadaşlar. Bu torun metresini sorun. Bura yüz metrekarelik bir alan arkadaşlar ve komple etrafı çevrili. Onunla da yetmiyoruz. Üst tarafını da çevirdik. Üst tarafını da şöyle çevirdik diyelim bak. İlk başlarda şundan koyduk bir tane. Aynı şekilde yeşil. Ve aynı zamanda bundan koyduk. Tavuk toru dediler. Ama gördük ki bu tordan serçeler girebiliyor ve üzerine bir tor daha attık. Masraftan kaçalım derken daha çok masrafa girdik. Yani böyle bir iş yaparken daha doğrusu her yerini yeşille yapsaymışık tepesinin de çok iyi olurmuş. Şimdi şunu söyleyeyim, bakın yüz metrekarelik bir bölgenin tepesini de komple kapattık arkadaşlar. Onu kapattık, şu teller var, askılar. Bunlar tutuyor zaten torları askıda. Direklerimiz var. Şurada gördüğünüz demir direkler bile arkadaşlar para. Yani şu demir direkler. Şimdi bir önceki videomda bir yanlışımız var. Onu düzeltmek isterim. Videomun içerisinde e, üç metre toprağa gömdüğümü söylemişim. Yanlışlığımız var. Şöyle bir durum var arkadaşlar. Toplam üç metre. Yani şu torla birlikte ta yerin dibine kadar üç metre. Şura iki metre diyelim arkadaşlar. Yerin dibinde de bir metre var. Yani toprağın altına serdiğimiz tor metresi bir metre. Toplamı üç metre demek istemiştim. Yalnız e, yanlış konuşmuşum. Yanlış e, bilgi olmasın. Onu da burada düzeltmiş olalım. Kümesimiz beş milyarlık bir masrafla kapattık say sayıyorduk biz. Şimdi bazı arkadaşlarımız diyor ya beş milyar olur mu diye. İşte oluyor arkadaşlar. Bu kümesi beş milyara biz yaptık. Sadece dışını söylüyorum ben size. Şu demir, şu ıı, ortam beş milyar sadece. Tepesi, sağı solu. Düşünün şimdi şunu söyleyeyim. Bunlar ek. Şunları mesela ekstradan geldi. Ee, şu saç falan para vermedik çok fazla ama tor, tahtalar, marangozdan aldığımız malzemeler gibisinden bir sürü ekstra malzemelerimiz oldu. Bu arada tunç tavuğumuz da kuluçkada yatmakta arkadaşlar.
Onu da zamanla göstereceğim. Devam ediyor yatmaya yani. Bunlar ekstra arkadaşlar. Şunu sonradan yaptık. Şu da ekstra sandığımız ekstra diye bir emek var arkadaşlar. Burada çok fazla emek var. Örneğin şu civcivlere yaptığımız bölge de ekstradan. Bunu da sonradan yaptık. Yani o, o beş milyara bunlar hiçbirini katmıyorum. Şimdi şunu söyleyeyim bakın. Kümesimizin e, saç, tahta, orada ortada bir tane daha saç var. Alta izocam döşenmiş. Laylon ve daha fazlasıyla çok muntazam bir şekilde yaptık üst tarafı ki soğuk girmesin. Kümesin e, boyu alçak ve sıcak olması için alçak arkadaşlar. Kış aylarında içerinin sıcak olması için. Şöyle bir durum var. Bizim kümesimiz şu an çok iyi bir kümes değil arkadaşlar. İlerleyen zamanlarda kümesimizin içerisinde değişimler yapacağım. Sizinle bunları paylaşacağım. Kümesimiz şu an yani e, bayağı bir hayvan alıyor. Hepsini alıyor kümesimiz. E, dışarıdaki hayvanlarımızın hepsini bu kümes alabiliyor. Fakat küçük. Yani küçük kaldığı doğrudur arkadaşlar. Çünkü biz bu işe başlarken onu hiç hesap edemedik. Ve bu kadar küçük yaptık. Tabi Harikalar Diyarı'na da başlamayı hiç düşünmüyorduk. Harikalar Diyarı da sürpriz oldu. Yani YouTube kanalına atılmam bir nevi sizlerin sayesinde de böyle hızlı bir şekilde ilerlememizin etkisiyle böyle devam ediyorum yani diyebilirim arkadaşlar. Bu kümesimizi artık ilerleyen zamanlarda belki büyütebiliriz. Belki güzelleştirebilirim. İç dizaynını falan değiştirmeyi düşünüyorum ben. En yakın zamanda yapacağım da yani kafamda var arkadaşlar. Dıştan böyle küçük bir kümes. Şimdi diyeceksiniz ee, bakın arkadaşlar biz başlarken dediğim gibi bilgi sahibi değildik. Kimseye bir şey sormadım. Emin olun kimseye demedim ki ben kümes yapıyorum nasıl yapayım. Biz babamla birlikte doğaçlama bir şekilde bu kümesi yaptık. Alçak yaptık, sıcak olacaktı. Yani sağdan soldan ufak tefek bilgi dolmalarıyla e, biz bu kümesi yaptık. Torumuzu çektik. Yerimizi seçerken bile dikkat etmedik hiçbir şeye. Bu yeri böyle yaparken ne olacak diye arkadaşlar kümesimizi yaptık. Bakın kümesi yaptık. Biz bu kümesi yaptığımız zaman e, kümesimizin ilk üyeleridir. Şu fizanlar. Örnek veriyorum. Ağa şey yakışıklı, yakışıklımızın hanımefendisi yani eşi. Bunlar bizim kümesimizin ilk göz ağrılarıdır. Şu e, fizan tavuğu iki taneydi. Biri öldü. Bizim tecrübesizliğimizden, kendimizin suçu yani. Beceremedik bakmayı ve öldü. Ve bunlara şimdi elimizden geldiğince bakıyoruz. Arkadaşlar kümes işi basit bir iş değil. Biz kümesimize girdik, tamam mı? O kadar ölüm gerçekleşti ki. Başlarda bitten hayvanları öldürüyorduk. Bitlerin, yani bitin ne olduğunu bilmiyormuşuz dedik biz yani. Bit neymiş? Biz anlamıyorduk bile. Hayvan böyle kabarıp dolanıyordu. Bilmiyorduk niye böyle dolanıyor. Ama ne oldu arkadaşlar? Şimdi işte bu durumdayım.
Bazı tavukçularımız var. Yıllardır yapıyorlar ama tavuk hakkında hiçbir şey bilmiyorlar. Niye biliyor musunuz? Hepsini hazır bir şekilde ellerinde tuttukları için. Her şeyin hazırı, her şeyin bir şeyi, bir de araştırma ve öğrenme şeyi yok arkadaşlar. Biz, yani ben araştırarak, yaşayarak öğrendik. Hayvanlarımız çok hasta oldu. Çok fazla kayıp verdik. Yani bir ara babamla dedik ki biz bu işi bırakalım. Biz bunu yapamıyoruz arkadaşlar. O derece düşmüştük. Dedik bırakalım. Babamla dedi artık sıkıldım. Yani sürekli hayvanların ölmesi bizim de moralimizi bozuyordu. Çünkü hayvanlara eziyet ediyorduk. Ama şimdi yılda belki de yani bu, bu sene mesela sayılıdır arkadaşlar. Bir iki tane kümesten ölü çıkartmışımdır. Onlar da ele istisna olabiliyor. O kadar olur. Fakat geçmiş zamanda çok fazla ölüm oluyordu. Hastalıklara karşı hiçbir şey bilgimiz yok çünkü. Bilgisizce hareket ediyorduk. Ve ben bu doğrultuda bilgilerimi ve tecrübelerimi Harikalar Diyarı eşliğinde sizlerle paylaşmaya devam edeceğim arkadaşlar ve ediyorum da. Umarım e, faydalı da olabiliyorumdur. Faydalı olduğumu da düşünüyorum arkadaşlar. Çünkü e, çok güzel yorumlar alıyorum sizlerden. Buradan da hepinize ayrıca teşekkür ederim. Şimdi e, bayağı da uzattık videoyu. Ya içim artık böyle dolmuş. Bazı, bazı arkadaşlar yorum düşüyor. E, yanlış yorumlar oluyor. Bazen görüyorum kötü yorumlarımız illaki olacak. Herkes bizi sevecek diye bir durum yok. Fakat ben elimden geleni yapıyorum. Sonuna kadar da devam edeceğim. Siz benimle olduğunuz sürece ben de sizlerle olmaya devam edeceğim arkadaşlar. Bu bizim kümesimiz yüz metrekare. Torların nedeniyle, bu torlar çok pahalı torlar olduğu için e, isterseniz nalburcuda da gidin dediğim gibi. Belki bu işi yaptırabileceğiniz yerler vardır ucuz ama biz tecrübesiz bir şekilde başladığımız için, doğaçlama gittiğimiz için masrafımız belki biraz fazla olmuş olabilir. Fakat ortalama yine ben size diyorum beş bin T L, dört bin T L'den aşağı yani çok zor arkadaşlar. Şu e, yeri hazırlayabilmeniz zor olacaktır. Burada da bunu söylemek istedim. Bizim kümesimizin maliyeti beş bin T L. Ha, kümes hakkında yeni başlayan arkadaşlarımız için verebileceğim tüyoları da lütfen bekleyin arkadaşlar. Kanalımızı takip ederek gelecek videolardan haberdar olmak için bekleyin arkadaşlar. Bizi takipte kalın. Yeni başlayan arkadaşlarımız için de çok güzel önerilerle sizinle olacağım. Güzel bir video hazırlamayı düşünüyorum onlar için. Bu kümesçiliğe başlarken nelere dikkat etmeniz gerekiyor, neler yapmalıyız, kümes ortamını nasıl ayarlamalıyız, kümesimizi nasıl yapmalıyız, hayvanlarımıza nasıl bakmalıyız, neler yedirmeliyiz gibisinden tüm sorularınıza cevap olabilecek bir video gelecek. Beklemede kalın. Arkadaşlar hepinize teşekkür ederim. Bu videomuz böyle biraz ee, tartışmalı oldu, biraz sohbetli oldu. Bayağı bir sohbet ettim.
Eğer hatam olduysa affola. Ben sizleri seviyorum arkadaşlar. Sizler de bizi takip etmeyi bırakmayın. Umarım farklı videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.